yirmi yedinci Vergi Haftası Elazığ'da çeşitli etkinliklerle kutlanmaya devam ediyor. Bu kapsamda İl Defterdarı Erdoğan Yıldıraner ve Defterdarlık Heyeti Kanal yirmi üç televizyonunu ziyaret etti. Ziyarette Yıldıraner ve Defterdarlık Heyeti'ni Kanal yirmi üç Televizyonu Yönetim Kurulu Başkan Vekili Murat Varol karşıladı. İl Defterdarı Erdoğan Yıldıraner, üç yıl süresince Kanal yirmi üç Televizyonu'nun kendilerini desteklediğini ifade ederken, bundan sonra da ortak çalışmaların devam edeceğine inandığını belirtti.
yirmi yedincisini kutlamakta olduğumuz vergi haftası münasebetiyle e, Kanal yirmi üç televizyonunu e, ziyarete geldik. Kendileri üç yıl boyunca bizim e, nazımızı çok çektiler. E, Allah razı olsun. Bizlere e, kamu spotlarımızda, görsel eğitim videolarımızda yardımcı oldular. Bir tane hazırladığımız e, C D'den kendilerine takdim ettik. Bundan sonra da inşallah e, birlikte hareket etme imkanlarını buluruz.